Hadi aslanlarım. Hadi yiğitlerim. Allah sizinle.
En önde siper merdiveninden çıkmış bir yiğit korkusuzca karşı sipere doğru koşarken süngünün parıltısı gözükmekteydi. Arkasındaki takım arkadaşları da onu takip ediyor. Herkes siperden çıkmak ve düşmana saldırmak için sabırsızlanıyordu. Allah Allah sesleri her yerde inliyordu. Düşman Türk'ün gücünü şimdi görecek. Siperde hemen arkamızdaysa bir nefer ön cepheye gönderilmek üzere cephane sandığını taşıyor. Hemen ona yardıma koştum. Cephaneyi taşıdığı sipere gelmiştik. Aman yarabbi, bu nasıl bir kıyamettir? Siper dağılmış, yıkılmış, her yer ateş ve duman içinde.